Vardı. Türkiye'de devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alın, bırakın önceki devletlerimizi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 100 yıldır var. 100 yılın, Dursun Çiçek diyor ya, yani 20 senesi AK Parti 5'te biri. 5'te 4'ünde biz savunma sanayinde sadece %20'lere ulaşabilmişiz yerlilik oranı. Tamam. Son 10 senede, 20 demiyorum bakın, son 10 senede bunu %20'den %80'e çıkartıyorsa bir hükümet, bu hükümetin başarısıdır. Bu zamana kadar helikopter üretememişsek, ilk defa bu hükümetin döneminde üretiliyorsa bu hükümetin. Jet, insansız hava aracı, uzay çalışmaları, yerli milli uydu vesaire bunlar üretiliyorsa bu hükümetin başında. Ya 20 senede son 5 güne mi sıkıştırdınız dersiniz. Ben de derim ki ya 20 senede ancak bu kadar oldu. Çünkü bundan önce 80 senede %20 olmuş. Bakın korkunç Hayır, yapılamayacağını da anlatacağım işte.
Devamında siz daha fazlasını yapın deyin de alkışlayalım yani.
O yüzden bunu anlatıyorum ya böyle uzun uzun.
Nereden?
Yani 80 senede %20 gelmiş, 20 senede %80'e çıkmış. Bakın bu hükümetin başarısıdır. Öyle devlet başarısı, kurumlarda devamlılık esastır falan filan diyerek bu işin üstünü örtemezsin. Doğalgaz bulmak meselesi var ya. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı veya işte buna benzer şeyler yeni mi kuruldu? Son 5 senedir mi var? 10 senedir mi var? Ama ne oldu? Türkiye 2010 yılından sonra ilk defa bu alana gerçek anlamda yatırım yapmaya başladı. Kiralık şirketlerle gelip buralarda arama yapıp geçmedi. Şu an Türkiye'nin denizde doğalgaz, denizde enerji arama filosu dünyanın ilk bir ikisine girdi. Bu filoyu kurarsınız, bu filoyla ararsınız, belki bulamayacaksınız bile. Ama önce bir kurmanız lazım.
Evet.
Kurmamışız bile. Bakın söyleyelim. Yani çok basit örnekler vereceğim. Bir müsaade edin ya. Çok, çok basit örnekler vereceğim. Türkiye'de el tabancası değil mi? Üretilmiyordu. Bugün bir tane firmamız, sadece bir tanesini söyleyeceğim. Amerika'da en çok satan tabanca firması. Son 5 senede oldu. Türkiye'nin bir milli piyade tüfeği yoktu. Tüfeği yoktu ya. Milli piyade tüfeği yoktu.
G3'ü biz yapıyorduk yine 80.
Ya G3 ne malıdır Dursun Bey?
Ne biz üretiyorduk.
Ne malıdır?
Biz üretiyorduk.
G3 ne malıdır bana söyler misiniz?
Paterni Alman olabilir.
E tamam.
Ha, biz üretiyorduk.
Neyi tartışıyoruz?
Yani Otomobil Renault'u biz üretmiyor muyduk %80?
Neyi tartışıyoruz? Ya Dursun Bey, Allah aşkına biz üretiyorduk dediğiniz şeyler böyle bir şey değil. Yerlilik, milliliği anlamamışsınız.
Niye anlamıyorum?
Yerlilik, millilik dediğiniz işte tam bu.
Ya.
Bakın Kemal Kılıçdaroğlu da onu anlamadığını belli etti zaten. Bir Amerikan şirketine kullandıracakmış Atatürk Havalimanı'nı. Bakın bu işte anlamamak yerlilik, Burada üretilen, lisansı buraya ait olan Türk şirketi, Türk firması.
İki Türk.
1960'ta otomobil üretmiş bu ülke. Kısa bir sürede büyük bir çabayla. Neden devam etmemiş? Çünkü hükümetler sahip çıkamamış. TOGG üretilmesi için Cumhurbaşkanı Erdoğan defalarca yalvarmadı mı?
O yalvardığı şirketlerin sahipleri büyük büyük o Renault'u işte bilmem bilmem isim vermeyeyim söyleyeceğim, söyleyebilirim yani açıkça. Siz de anladınız hangi firmalar olduğunu. O otomobil firmalarının sahipleri bu ülkede otomobil üretilemez, üretilse bile pazara çıkamaz, pazara çıksa bile pazar payı alamaz diye bizim gözümüzün içine baka baka söylerken bir siyasi irade Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkıp bunu yaptırmadı mı? Yaptırdı. Ya bunlar çok özel şeyler, bakın öyle devlette devamlılık esasla falan filan üzeri örtülecek şeyler değil. Milli Muharip Uçak, Hürjet. Bundan 3 yıl öncesine kadar birçok kimse Hürjet'e bir mobilyacının ürettiği maketten ibarettir diyordu. TCG Anadolu. Ya bakın bunlar çok önemli şeyler. Hakikaten bizim hayallerini kurduğumuz ve kuramadığımız, kurdurtulmayan şeyler. Devrim otomobilleri niye yarım bırakıldı? Mühendis mi eksikti memlekette? Varmış mühendis, üretmiş. Ama siyasetçi eksikmiş. Dirayetli bir siyasetçi.
Peki Anadolu'yu biz 2000'de planladık hocam.
Güçlü bir iktidar, güçlü bir iktidar eksikmiş bunları gerçekleştirebilecek. Güçlü iktidar ancak devleti ayakta tutar. İktidardan bağımsız bir devlet algısı yok. Güçlü iktidarınız olacak. En güçlü olması gereken şey iktidar. Nedir işte böyle derme çatma, HDP'ye bağımlı, Gelecek Partisi'ne bağımlı, şuna bağımlı, buna bağımlı bir yapı oluşturalım. Bunlar birbiriyle mücadele ederken biz idare edelim. Hikaye bu. Devam eder.